Vallahi belki yani hem soğuktan hem de yani nasıl aşırı pahalılıktan. Müşteri yok zaten, eğer zaten ne olacak yani? Abi kilo ıspanak 7 milyon para. Alacağız bir günlük şeyimizi. Bu pahalılıkta yani ne olacak yani? Ben bugün bir emekliyim yani. Öyle haftalık kendime bir şeyler alıp gidiyorum yani, ne olacak? Pahalı olduğu için millet artık geziyor, nerede bir ucuz varsa oradan alıyor. Evet tabii çürüğe bile adamın eğer geliri azsa ne yapacak? Ha? Gidip herhalde lüks eşyaları alacak hali yok. Lüks meyveleri. Zaten ona gücü yetmez.
Mal pahalı olduğu zaman kimse açamıyor. Ama açtık, biz ne satacağız? Satamayız ki. Abi gelmiyor zaten, mal gelmiyor ki. Mal gelmiyor. Tabii alıyorlar. Aa, hepsini biz satıyoruz. O diğerinden daha fazla gidiyor. Vallahi zenginler alıyor, herkes de onu alıyor. Kimsenin gücü yok. Bak bugün Batman'a gittim geldim, 450 milyon yaktım. Mal oradan 5'e de alsam yine 1 milyon mecbur üstüne atacağım. Pahalıdır abi. Mazot zaten her şey yaktı. Mesela atmıyoruz bak, buraya bırakıyoruz, satıyoruz. Normal elma 7,5, çürük elma da 3 kilo 10 milyon.
Gel, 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 gel. Bana gel, bana gel.